Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA Mobil videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte UCL son 16'da Salah'a koşuyoruz. Ama o paketten neyin çıkacağı belli değil. O zaman ben şimdi maçlarımı oynuyorum. Puanlarımı toplayıp Salah'a doğru koşmaya devam ediyorum. Arkadaşlar şu anda maçları yaptım. Şu 10 tane Şampiyonlar Ligi puanı veren maçlardan yaptım. Şimdi karşı atak maçlarını yapacağım. Bakalım ne olacak. Evet, kaç puan toplayabileceğiz. Bu arada bir tane de karşı atak maçı yaptım. Bunu söyleyeyim şimdi. O karşı atak maçını da kazandım. Şu anda elimizde yaklaşık 55 küsür falan bir para var. Evet. 55-56 falan öyle bir şey var. O zaman ben karşı atak maçlarını yapıp öyle geliyorum. Arkadaşlar son maçımızda sizle girmek istedim. Bakalım son karşı atak maçımızda ne yapacağız? Neler olacak? Hep birlikte. Evet arkadaşlar geldik. Rakibimizin takımını belki görmüş olabilirsiniz. Çok hemen hızlıca geçtiği için. Ama 96 gel. Yani Liverpool'la böyle La Liga karışımı bir şey yapmış. Rakibimiz 96 gel. Biz daha güçlüyüz onlardan. İnşallah kazanırız diyoruz ve maça başlıyoruz. Evet. Giovanni Lo Celso yerden pas geçmedi. Neden havadan vermedim bilmiyorum arkadaşlar. Videoda oldukça heyecanlanıyorum. Lo Celso koş Lo Celso. Şimdi ver havadan. Abraham. Koş Lo Celso koş. Vur ona. Yani offside be. 2 gol. Allah. Zar zor attık. Plase yapmasam muhtemelen gol olmaz. Son anda plase yaptım. De Bruyne ve gol. Çok güzel oldu. Bulduk. Hani Abraham. Abraham çok güzelsin. Abraham yaptı ortayı. Kevin De Bruyne. Çok güzel bir gol daha geliyor. 4-3'e. Onlar da basıyor. 4-4 yapacaklar. Yaptılar. Arnold. Arnold'u geçtik. Van Dijk gelmeden şöyle vuralım. Son anda kurtardı. Hazard'dan röveşata. Eden Hazard röveşata. Samurai o da yapsın. Salah genelde atamıyor ama bu sefer attı. Silva. Güzel başladık.
Abraham son hatamız ve son golümüz Meret. Çok enteresan bir Hazard burada çok olabilir, vuramadı. Evet. Vuramadı olmadı. Ve 7-5 kazandık. Bu videomuzdaki son maçı da sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Ve hemen tur puanımızı da aldık 7 tane. Evet, 2 tane enerjimiz var. Böyle birinci haftaya tekrardan girelim. Bunu alabiliyor muyuz? 45 yok. Alabiliyor. Hayır, alamıyoruz. 3 puanla kaçıyor. Kaçıyor ne ya? Kaçıyor. Evet. 500.000 jeton daha aldık. Ve şu anda şöyle güzel bir şeyler yaptık. Evet. Şimdi 45'i almak üzereyiz ama alamıyoruz. Tamam, hadi 100.000'i veriyorum arkadaşlar. Vereyim mi sizce ya? 15 tane de. Bilmiyorum ki, yarım saat beklesek mi? Yarım saat beklesek mi acaba? Şu an onu düşünüyorum. Yarım saat beklersek orada da şey olsa. Arkadaşlar, bu arada hemen bir haftanın takım paketine bakmak istiyorum. Kimler var, kimler yok. Bakalım. Havertz, Mane, Ramsey. Oo, açılabilir aslında. Ne diyorsunuz arkadaşlar, açayım mı? Sizce açayım mı? Çok büyük işimiz var. Bir tane açabiliriz bence ama elde önce çıkma ihtimali şuradan bakalım. %26. İşte o biraz sıkıntı. Elde önce çıkma ihtimali %26. Ben açıkçası bilmiyorum ya. Açayım. Açayım. Zaten bu haftanın takımında da çok iyi isimler gelmeyecek diye düşünüyorum. Tüm ligler ertelendi. Kaçmaz. Açtım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Evet. Ristan Lap ve galiba altın oyuncu geldi. Hayır, Barkley geldi. Çok enteresan. Ben Barkley'i istiyordum açıkçası. İngiliz diye. Neden Barkley'i istediğimi söyleyeyim. Ceballos takımdan çıkartacağım arkadaşlar. Ceballos'un yerine Barkley'i kullanalım. Tamam mı? Bakın şuraya Ozan Kabak hayalim var. Bilmem olur mu?
Şuraya da Jadon Sancho. Ozan Kabak ve Jadon Sancho. Ozan Kabak etkinlikten almayı planlıyorum. Cebalos'u bassak 81 oluyor. Birazcık şey yapsak biz Barkley'i bir 86 yaparız aslında, değil mi? 85 oluyor hepsini bassak. Hepsini de basmayacağım tabii ki de. Ceballos kesinlikle basalım. Zaten fiyatı da çok değerli değil. Braslarının birini basalım. Şunu 5'e indirelim. Şunu 10'a indirelim. Hatta şunu da 5'e indirelim. Tamam mı arkadaşlar? Sonra şuradan şunu basalım. Şunları bir şey yapalım. Bir 82 yapalım önce. Tamam, bekleyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Barkley'i şu anda 86 yaptım. Evet, tekrardan söylüyorum. Buraya Sancho gelecek. Buraya da Ozan Kabak gelecek. Ve takım oluşacak. Şimdi o zaman listeye devam edelim. Artık bir şey alabiliriz. Ozan Kabak'ı yapacağız daha fazla. Şuradan. Evet arkadaşlar, yaptık. Ve şimdi sizlerle birlikte buradan para mı var? Evet, para var. Yani bir şey kaybetmiş gibi de çok olmadık yani, o kadar şey bastık Barkley'e ama her yerden para geldiği için şu an şanslıyız. Mesela buradan da geliyordur Allah bilir. Yok. Evet, Raman'a 20 tane puan kaldı. Daha sonra Raman'ı alacağız. Belçikalı. Bakalım Ozan Kabak'ı alabilecek miyiz? Çok güzel bir kart. Evet, şimdi ne yapacağız? Şu Şampiyonlar Ligi'ne bir girelim. Bakalım bir enerjimiz kaç. Evet. Evet arkadaşlar, biz bunları yaparken yarım saat daha geçmiş. O zaman ben şu maçı oynayıp geliyorum. Arkadaşlar adam bizden sadece bir kimya fazla. Tek bizden üstün olma özelliği o. Görüyorsunuz, sadece bir kimya fazla. Bakalım maçın sonunda ne olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. 7-6 kazandık. Maçı kazanmamız da gerekiyor ama bunun bir tane bitiş golü vardı. O yüzden Şimdi son ürünümüzü alacağız. Ve buradan 250 beceri geliştirici alıyoruz. Böylece Salah'a 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım kaldı. Salah dedim, Salah oldu paketi. Ve evet, tamam. Videoyu burada bırakabiliriz. Bundan sonraki videolarda Ozan Kabak'a yaklaşacağız ve Ozan Kabak'ı belki alma ihtimalimiz olabilir. Ve Salah paketine de yaklaşacağız. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, biliyorsunuz. Çevrede virüs falan var. Aman dışarı çıkmayalım. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.